Bugünkü tarifimiz tavuk köftesi. Sokak satıcılarının yaptığı köfteye çok benzeyen lezzetli bir tarif. Ailenize, çocuklarınıza, eşinize çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir tarif. Öncelikle tarifimizde kullanılan malzemeleri sıralayalım. 1 kilo tavuk kıyması ya da robottan çekilmiş 1 kilo tavuk göğsü, 2 orta boy ince doğranmış soğan ve listede gördüğünüz malzemeler. Burada önemli olan, eğer çay kaşığı karbonatınız yoksa yerine kabartma tozu da kullanabilmeniz. Salata için ekmek arasına yapacağımız salata için de bir boy büyük soğan, bir yemek kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı tuz, maydanoz ve domates. Öncelikle tavuk kıymamızın üzerine soğanımızı ekliyoruz ve baharatları teker teker ilave ediyoruz. Bunları ilave ederken robotta çekilmiş ekmeğimizi ve 2 yumurtamızı koymayı unutmuyoruz. Yumurtaları özellikle oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Çünkü dolaptan çıkartır çıkartmaz koyacağınız yumurtalar bu tarifi bozacaktır, olumsuz etkileyecektir. O yüzden mutlaka oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Soğanları ince kıyın. Kalın soğanlar köftenin içerisinde belirgin oluyor. O yüzden rendelemeyin. Soğanları bıçakla ince ince mutlaka doğrayın ama ince doğrayın. Bu hem rahiyasını güzelleşecektir köftenin, hem de daha çok sıkı olmasını sağlayacaktır. Yumurtaları koyduktan sonra karıştırın. 10 dakika karıştırın. 10 dakikadan fazla karıştırmayın, az da karıştırmayın. Böylece tam olarak karışmasını sağlamış oluruz. Karıştırma işlemi bittikten sonra mutlaka üstünü kapatıp dolaba koyun. Bir 30 dakika dinlensin. O dinlene dururken bu arada ekmek arası salata için malzemelerinizi hazırlayın. Soğan, sumaklı soğan ve domates, bir tutam da maydanozu dolapta kıyma harcınız, köfte harcınız dinlenirken bu salatınızı da yaparak kenara koyun. Ondan sonra da tekrar dolaptan harcınızı çıkartıp köfte yapmaya başlayabilirsiniz. Ceviz büyüklüğünde olacak köfteler. Çok büyük yapmayın. Çok küçük de yapmayın. Çünkü tavuk kıyması zaten hassas olduğundan dolayı çok ince yaptığınız zaman yırtılacaktır. Tepsinin altına bir streç film naylon sererseniz çok güzel olur. Çünkü köfte tepsiye yapıştığı zaman onu kaldırıp tavaya koymak zor olacaktır. Bu arada döküm tavanız, ızgara tavanızın olmasını öneririm. Çok daha güzel oluyor. Üzerini yağlayın ve önceden mutlaka kızdırın. Tava kızmadan köfteleri asla koymayın. Çünkü Tava kızmadan koyulan köfteler tavaya yapışabilir, iyi pişmeyebilir. Bu arada tava kızarken de köftelerinizi, köfte harcınızı yuvarlayarak tepsinize dizebilirsiniz. Dediğim gibi alta naylon koyun. Ve kızdıktan sonra artık köfteleri tavanıza koyabilirsiniz. Bir tencerenin içerisine koyup kapağını kapatın ki bütün köfteleri tavada kızartana kadar onlar soğumasın ve böylece sıcak kalsınlar ve sonunda köftenizi bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Köftenizi çok pişirmeyin, az da pişirmeyin. Yani şu an videodaki görüntüde olduğu gibi pişme oranı gayet yerinde. Ardından dilerseniz porsiyon olarak, dilerseniz de ekmek arasında köftelerinizi sunum yapabilirsiniz. Burada soğan, sumaklı soğanı, domatesi ve bir tutam maydanozu koyarak ekmek arasına koyup servisinizi yapabilirsiniz. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın diyelim arkadaşlar. Yorumlarınızı da beklediğimizi söyleyelim. Afiyet şeker olsun.